İstanbul'da Valide-i Cedid Camii'ndeyiz. bin yedi yüz on bir yılında yapılan bu eser efsane. Gelin birlikte detaylarına bakalım. Arkadaşlar girişi bu şekilde. Gayet iştihamlı. Bu caminin çok huzur dolu bir avlusu var. Hemen sol tarafında böyle ev gibi bir yer yapmışlar. Cami sağ tarafında ve çok güzel bir bahçesi var. Büyük iri iri martılar var. Sol tarafta türbe var. Türbe bizi karşılıyor. Validenin türbesi muhtemelen Gülnuş isimli bir sultan hanımının türbesi. Böyle iri iri martı arkadaşlar buraya yuva yapmış. Bahçesi gerçekten çok huzur verici. Buram buram tarih kokuyor. Şu avlunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ders odaları yapılmış. Şimdi biraz da içine bakalım. Bu da caminin iç kısmı. Kubbenin desenlerine bir bakın.